Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle bu şekilde örgü düğmeler öreceğiz. Ben hırka videosu örerken bir yandan da sizin için bu örgü düğme videosunu çektim. Ayrı olarak kaydettim ki birçok arkadaşımız ulaşabilsin. Şöyle yapımı oldukça basit. Rengine uyduramadığınız modellerinizde sıklıkla kullanabileceğiniz örgü düğme anlatımıdır. Ben de çok renkli bir çalışma yaptığım için uygun bir düğme bulamadım aslında. O yüzden bu şekilde örgü düğme yapmayı tercih ettim. Daha önceden bu şekilde süveterlerimde de farklı örgü düğme detayları kullanmıştım. Hatta videolarımda bir tane daha bu şekilde örgü düğme anlatımı mevcut. O zaman örgü düğmemizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğmemizi yapmaya başlayalım. Ben genelde uygun düğme bulamadığımda bu şekilde örgü düğmeleri tercih ediyorum. beş zincir çekerek örmeye başlıyorum. Kullandığım tığ numarası üç buçuk milimetre arkadaşlar. beş tane zincir çektim. İlk zincirime batıyorum ve ipimi bu şekilde kaydırıp küçük bir halka oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi doluyorum. Batıyorum halkamın içine. Bir tekli trabzan. Hepsini bir çıkardım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Battım. Bu şekilde tekrar bir tekli trabzan. Buna herhangi bir sayı vermeyeceğim arkadaşlar. Böyle halkanızı doldurabildiğiniz kadar tekli trabzan doldurun. Videonun bu kısmında hızlandırma işlemi yapmadım. Siz de benimle birlikte ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Doldurabildiğim kadar dolduruyorum.
Bir tane daha yapayım. Yeterli olacak gibi. Doldurdum. Bakın yine bir ortada boşluğum oluştu. İlk yaptığımızın tepesine batıp ilk yaptığımız trabzanın tepesine battım. İpimi alamadım. İlk yaptığımın tepesine battım, ipimi aldım ve içinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum ve artık tığla işim bitti arkadaşlar. Şu fazlalık ipimi keseyim. Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, üç metre uzunluğunda, ortalama üç metre uzunluğunda bir ip kesiyorum arkadaşlar. Şöyle üç metre bırakarak ipimi kestim. iki buçuk üç metre kadar olabilir. Fazlalık olsun ama eksik olmasın ki işiniz yarım kalmasın arkadaşlar. Evet, ipimi çıkardım. Yine şu fazlalığımı gizleyemediğim kısmını keseyim veya içinde gene gizleyebilirsiniz ama anlatırken görmeyebilirsiniz diye oraya çıkardım. Evet. Bir tane etamin iğnemize geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi video çekerken genelde hep bu şekilde aksilikler olur. Etamin iğneme geçirdim. Olabildiğince uzun bir ip arkadaşlar bu. üç metre uzunluğunda bırakmıştım. Bir yandan düzeltiyorum ipimi. Evet. Bu şekilde dolayarak önden ve arkadan batabilirsiniz. Battım, arkasından önden çıkardım. İpimi bu şekilde dolayarak, hatta iki ucu bir getirelim. Daha kolay ve çabuk bitecektir o zaman. İki ucumu bu şekilde, bakın başlangıç ucumu bir getirdim ve dolayarak öreceğim. Bu tamamen dolama işlemi size kalmış arkadaşlar. Tek kattan da dolayabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi çift kattan da dolayabilirsiniz. İçinden geçirerek Bakın bu şekilde, yani bir herhangi bir mantığı yok. Bu şekilde dolduruyorum ben. Boşluk kalmayacak şekilde. Herhangi gene bir sayısı yok. Doldurabildiğim kadar dolduruyorum bu şekilde. Komple bunları kapatıp çok elinizi bol tutmayın. Çok da sıkı tutmayın. Böyle dolayalım. Böyle dolamaya devam ediyorum. Ve her bir, diyelim ki birden fazla, e, birden fazla kullanacaksınız. Her birinin aynı boyutta gelene kadar olmasına özen gösterin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hırkamda kullandığımı mesela. Her birini ortalama aynı boyda olacak şekilde dolduruyorum. Mesela yanlış şöyle tığınıza çok sıktığınızda iğnenizle gevşetme işlemi yapabilirsiniz. Komple dolamaya devam ediyorum. İstediğim dolguyu elde edene kadar. Dediğim gibi ben üç metre bıraktım. Hani eksik kalma durumu olmasın diye bu şekilde dolayabildiğim kadar doluyorum. Sıkılaştırıyorum örgümü. Komple bozuk gördüğüm kısımlarına dolayarak ilerliyorum. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar.
Evet, istediğim boyuta gelene kadar doladım. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Bu şekilde yamuk gördüğünüz yerler varsa düzeltebilirsiniz. Çok da önemli değil arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir noktasına batıp ipimi arka kısımda sabitliyorum. Birkaç kere bu şekilde sabitleyeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar tek katını ipimin çıkarıyorum. Nasıl dikeceğim örgüme onu göstereceğim. İsterseniz komple koparıp başka bir ince iple de dikeceksiniz. Dikebilirsiniz. Dikiş için ipim fazla uzun, birazcık kısaltacağım. Rahat bir dikiş yapabilmek için. Evet. Evet, istediğim boyuta gelmişti. Şimdi nasıl dikeceğim hırkama? Ortalama aynı boyutta olacak şekilde yaptım. Hemen karşısına gelecek şekilde ayarlıyorum ve dikiyorum. Normal düğme gibi delikleri olmadığı için arka kısımdan bu şekilde tutturmanız gerekiyor. Arka kısımdan tutturarak örgümü dikiyorum. Bence hepiniz birçok modelde kullanacağınızı düşünüyorum bu e, düğme dikme tarifini. Bu arada ses tonumdan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ağır bir boğaz enfeksiyonu geçiriyorum. O yüzden sesim pek net çıkmayabilir. Evet, istediğim kalını iyice sabitlemek istiyorum ki açılma yapmasın. Yapmaz zaten, çokça doladık. Arkadan da ipimi, ipimi arkaya aldım ve sabitliyorum. Dediğim gibi başka daha incelikte bir iple de örebilirsiniz.
İpinizin inceliğine, kalınlığını artık ördükçe bir tane denemelik örün. Bakacaksınız hoşunuza gidecek. Birkaç tane daha yapacağınızı düşünüyorum. İpimi sabitledim. Bir kere daha sabitlemek istiyorum. Ve kesiyorum. Bu şekilde hırkamın son düğmesini de sizinle birlikte ördük. Evet. Oldukça güzel durdu arkadaşlar düğmeler. Şöyle birazcık birazcık uzaklaştırmak istiyorum görüntüyü ama maalesef <laughs> uzaklaştıramadım. Videonun sonunda komple şöyle bitmiş halini göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, düğmelerimizi diktik. Hırkamızın son hali bu şekilde oldu. Oldukça güzel, şeker bir hırka oldu. Renk renk kız ve erkek çocuklarınıza yapabileceğiniz bir model. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.